Of Allah'ım of, nedendir hep zor da sana gelişim of Allah'ım of. Kendimi kaybettim sayenizde. Son kez nayniri nayniri niri sayenizde. Elimizde avucumuzda kalmadı aşk. Güven yok insandan insana. Ne kadar kalacağız?
Aracımızın yağını da açtık. Altındaki muhafazaya kadar 206 plus yağ akıyor. Yağ zamanı gelmişti. Yağ filtresi üstten değişiyor. Zerretleri söktük. V kayışını aldık aşağı arkadaşlar.
Hepsi yeniden elden geçiyor. Polen filtresi falan üstüne komple açtık. Muhafaza şurada yeri yok arkadaşlar. Sonradan takma bir muhafaza olduğu için şunu kaydırmışlar. Şuraya bir sac atmışlardı. Şuradaki iki vidayı biz attık. Çünkü zangır zangır titriyordu. Bir zangır şey titreme var diye daha önceki videomda söylemiştim galiba, ilk videomda. Şimdi komple inceliyoruz altın üstünü. Öne ön tampon eki atacağız. Komple kontrollerimizi yapıp aracımızı nasipse hızlı bir şekilde çıkartacağız. Pasta cilasını falan yapacağız. Evet arkadaşlar, 206'nın <clears throat> yaptıklarımız, bu zamana kadar yaptıklarımız videolar halinde, kısa videolar halinde gördünüz. Şu far tekrardan parlatılacak arkadaşlar. O birinci şeydi. İki kere yapmazsanız hemen soluyor çünkü. Bu şekilde o far biraz soluk duruyor. Açıldık ama ilk hali gibi değil. Onu yaptık. Siyah yeri parlattık. Altına lip taktık arkadaşlar. Ondan sonra jantlarımız perişan durumdaydı. Bütün paslı jantları komple boyadık siyah. Kendi orijinal jantı. Jant kapağı taktık. Jant kapakları Renault'un jant kapağı ama biz Peugeot'un kabartmasıyla birlikte kendimize özel bir jant kapağı yaptık. Aracımız. Sonra cam rüzgarlığı, cam filmlerini çektirdik arkadaşlar. Bu şekilde önlerde cam filmi var. Birazdan önü niye camlar açık, birazdan ondan da bahsedeceğim. Arkaya rüzgarlık koyduk. Arka çünkü çok boş duruyordu. Şu şekilde rüzgarlığı koyup tamamladık. Sonrasında şuradaki geri sis lambası biri yanar biri yanmaz arkadaşlar. Şu tarafı parlak olan yanar, bu taraf yanmaz. Bu tarafı da bağladık. Şöyle yakalım. Hemen kontağımızı takıyoruz. Farlarımızı yakıp geri sisimizi yakıyoruz. Plaka aydınlatmaları çok perişandı. Arkadan bu şekilde, artık bu tarafta yanıyor. Kendi orijinal duyunu takıp onu yaptık. Plaka lambaları hiç aydınlatmıyordu. LED taktık. Sonrasında önde, şimdi önde park lambalarını değiştirdik. Şuradan bir kademe kapatalım. Park lambaları da LED taktık arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel bir şekilde aydınlatması var. Park lambası arkadaşlar bu. Onu da yaptık. İç dizayn. Paspaslarımız iyiydi. Yani paspaslarda bir sıkıntı yoktu ama paspasları değiştirdik. Şu taraf bacak dayama vites topuzunu giydirdik arkadaşlar güzel bir şekilde. İçim içi. Tertemiz tabii ki detay bir temizlik yaptık. Aldığımızdan bu yana çok zaman geçti ama yenice videoyu yüklemeye karar verdik. Arabadan memnunum. Arabada hiçbir problem yok arkadaşlar. Biraz parçası normal bir orijinal parça takmaya kalktığım zaman orijinal parçası pahalı arkadaşlar. Alt takımını falan elden geçirdik. Pasta cila atılacak bu arada araca. Pasta cilasını daha attırmadık. Biraz yoğunum. O yüzden dolayı ilgilenemiyorum çamurdan. Yani arabanın pisliğinden anlarsınız. Pasta cila atılacak, attırmadık. Bir modül taktık arkadaşlar. Cam modülü. Şu şekilde hemen kontağımız, camlarımızın ikisi de açık ön camlar. Bastığımız zaman, kilitlediğimiz zaman. Ondan sonra ilk önce karşı, sonra bu tarafı otomatik bir şekilde kaldırıyor. Cam modülünü de taktık. Camları unutuyordum. Devamlı açık bırakıyordum yani unuttuğum için mecburen cam modülü taktık. Aracımız bu şekilde tamamladık arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda eğer bizde kalır satmazsak bir sis lambaları, sonrasında pastacılığa sis lambaları falan takacağız. Arabayı biraz daha şenlendireceğiz. Tesisat takmıyorum, ses sistemi falan artık onları geçtim arkadaşlar. Araba güzel, iyi, orijinal teybini bozmak istemiyorum. Bluetooth'lu çakmaklık aldık. Bluetooth'lu çakmaklıkla Bluetooth'tan gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde araca yaptıklarımız, alt takımda zerotlar, alt salıncak değiştirdim. Alt salıncağı sol taraf, sağ taraf alt salıncağı değiştirdim. Trigel bakımı geldi. Trigel bakımını yapacağım. Tekrar bir yağ bakımı geldi. İlk aldığımda yağ lambası yağ bakımı gelmişti. Değiştirdim. Tekrar bir 10.000 yaptım yani. Az kaldı. Yağ bakımı yapacağım. Trigel kayışını değiştireceğim. Bir sibop ayarı istiyor. Sibop ayarı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten de arabadan memnunum. Arabada LPG yok. Benzinle kullanıyoruz. Zenginliğine alakası yok benzinle kullanmanın arkadaşlar. LPG'yi hiçbir şekilde aratmıyor. Çok güzel bir yakıtı var. Belli bir hız sınırları içerisinde. 125-130 kilometre hızla gittiğin zaman, yani 130'u geçmediği sürece çok fazla yakmıyor. 130'u geçip ibrenin sonunu çok rahat görüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde ibrenin sonunu görüyor araç. Zorlanmıyor yani o konuda.
Deviriyor. Onu denedim. O yandan çok güzel. İşte dediğim gibi şimdi trigel kayışı, V kayışını aldığımda değiştirmiştim. Trigel kayışı, V kayış bilyesi, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresini tekrardan değiştireceğim. Bir de sibop ayarı yapacağım. Siboplar çünkü bence sibop ayarı yok. Biraz şıkırtama var. Çok hafiften. Sibop ayarını da topladığım zaman bence yakıt daha ideal seviyelere, daha da ideal seviyelere düşeceğine inanıyorum. Aracı bu şekilde topladık. Şimdi de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.